Lütfen abone olun size. Lütfen abone olun size takip edebilir misiniz? Kick'tekiler ve Kick'te yayın açıyorum. Adım yine aynı büyük ihtimal. Yine link bırakırım belki. Şu an oynayacağız. Oyunu bitirme gibi bir amacım yok yani daha. Şu an bir takılacağız öyle. Şuraya bakın mesela.
Dude, bro, you look like Dr. Penguin. The fuck is Dr. Penguin? No, you really? 1, 2, 3.
Sis mi eklediler acaba? Şimdi maden ineceğim, sonra ev yapacağım. Ondan sonra Nether'a giderim, belki takılırım. Ev yapacak yer arayayım başta, madene sonra inerim. Burada ufak hilecikler yapacağız. Sadece bu ama başka hiçbir şey yok. Bu da yani alıştıktan sonra falan kapatacağım bunu da. Yani full açık kalmayacak. Evet. Bu arada son test sürümünde gelmiş o kapı golemler, raflar, zincirler falan. Büyük ihtimal bir sonraki sürümde tüm hepsi gelecektir bu normal şeyde. Şu an deneme sürümünde var sadece. Görebiliriz. Fullbright'ı kullanmak istemiyorum. O da çok hileye giriyor. Ne taraftan gitmiştik? Şu dağa doğru gitmiştik. Farklı bir yerden mi kazılsam acaba? Aa, portal kanıtısı var. Burada köyde vardır ha. Aa, çok bir şey çıkmadı. Bu onların güzel ama kılıcım kırılmaz. Kaç vuruyormuş? 4 vuruyormuş. Hiç gerek yok. Ama kalsın yine. Bak dükkanı var orada. Ona gideceğim. Bir yandan da bakıyorum ki etrafta başka bir şey var mı? Köy var mı falan. Önce şeker kamışlarını alacağım. Bundan bir şey çıkmadı diye hatırlıyorum. Demir şey yoktu bu düz olanlardan. Öyle bir şey vardı ya. Neydi o? Tam hatırlamıyorum. Aa, kömür var, kömür var.
Tamam, bu kadar yeter kömür, abartmayalım. Şimdi bakalım buradan demir çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Büyük ihtimal çıkmayacak. Buradan sadece patates mi ne çıkıyordu? Bir de gemi hazine haritası falan işte. Ama patates havuç da işime yarar. Ama var galiba. Var, aynen. Tamam. Bunlar demir kazma yaparım, sonra portal kanıtına tekrar giderim. Oradan şey yaparım. Altın bloğu alırım. Bir dakika. Buradan bir şey çıkmadı, hiç uğraşmaya değmez. Şurada var. Yemeğim. Birazcık yemek yapabilirim. Şurada var. Burada lan. Yok. Geniş şans ki burada çok güzel şeyler çıkartabiliriz. Bir de yemek yapabiliriz. Her 10 saniyede bir balık. Çok fazla oldu lan. Şuradan. Şuradan kalsın. Bir sürü şey var. Sonra biraz yanımda olsun, yine giderim önce. Şunlara bakayım hangi yerden. Büyük olsun. Gerçekten yazık yok. Nasıl kırayım ki? Burayı kılıç kırdım. Ve güzel bir yer. Burayı bu de yapabilirim. Şu düşen ağaçlar çok güzel olmuş. Önceden sadece Bedrock'ta vardı. Java'ya da getirdiler. Hangi çakta? Bu çakta. Tamamdır. Uy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Sonra. Şimdi bu kalsın. Bunlardan bir tane atayım. Sana ihtiyacım yok. Sana ihtiyacım yok. Başka başka. Sana ihtiyacım yok. Kılıcım var. Şunları çevireyim. Size ihtiyacım yok. Sana ihtiyacım yok. Sen kal. Siz kalacaksınız. Yemekleri yiyelim. Biter.
Bir tane kaldı, bunu da yerim. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi devam. Şu daha çok güzelmiş. Şey benziyor, Yusuf T'nin sürüm, her gün sürüm. Acaba Optifine'dan dolayı mı? Bir yandan da köy arıyorum. Ha, yok görünürdü. Aha. MLG, MLG, MLG. Hiç riske gerek yok. Bu kadar risk ya. MLG gördün mü? Neyse devam. Devam. Yakındaydı zaten. Direkt şurada değil miydi ya? Aynen şurada. Hemen gidelim. 3 tane yünümüz olması lazım. Vardı, çok iyi. Hemen. Portal kalıntısı var. Ve ben portal yapmayı biliyorum. Ay portal kalıntısı dedim. Lava. Benim kendi taktiğim var. Kimse bu taktiği uygulamıyor. Biraz yavaş ve güvenli değil. Ama olsun. Normalde böyle olur diye yanlış yaptım.
Evet. İyi ki kimse uygulamıyor. C J dönüyor. Şu portalda yapar.